Merhaba arkadaşlar, ben Harun.
Ben de Yusuf.
Şimdi sizlerle Sade Survival serimizin üçüncü bölümüne daha hoş geldiniz.
Hoş geldin oğlum, benimki fazla konuşmuyor lan. Lan tombul mu lan?
Tamam, şunu
Bayağı eşya aldım herhalde, o yüzden mi? Cidden çok güzel.
kapat. Şimdi ne yapacağız bu bölüm?
Aa, bu al sen şunu da. Şey yapacağız bu bölüm. Şey.
Ne?
Güzel. Ee, düşünüyorum. Ha, maden yapalım. Hiç madenimiz yok. Ha, çok mantıklı. Yayın var benim. Şunu koy. Şunu koy.
Kanki, bir ricada bulunabilir miyim?
Ha. Hayır.
Meşalelerin yarısını bana versene.
Al hepsini sana vereyim ya.
Bence de sen hiç kullanmıyorsun çünkü.
Ah.
O elli dokuz tane. Tam Çerkezköy plakası.
<laughs> Oğlum bak belli etme oğlum nereliyiz abi. Çok kötü şeyler olur.
Niye ki?
Çaktırma pampa.
Biz Çerkezköy'de değiliz.
Biz e, İzmirliyiz.
<laughs>
İzmir'de oturuyoruz şahsen. Biz at bakalım salla. Nasıl tutturacağız? Bakalım nasıl kıvıracağız.
Tamam tamam o, arkadaşlar anladım. Bu elimde fırın ne işi var anlamadım ben.
O sana sormalı. O yani ben <laughs> bilemiyorum onu. Şimdi sana kazma verdim değil mi?
Şuradan verdim verdim.
Okey o zaman hadi gidelim. Biz gidiyoruz, biz gidiyoruz, biz gidiyoruz. Hadi.
Tamam.
Oğlum sesim fazla gelmiyor mu? Değil mi?
Fazla geliyor.
Geliyor mu? Kısayım mı?
Kız azıcık kız.
Kıstım.
Ne hızlı.
Oğlum sen kıs lan.
Niye?
Ben kısamam ya. Nasıl kısıldığını bilmiyorum.
Hayır neden?
Ya tövbe, onu da mı bilmiyorsun nasıl kısacağını?
Ölüm günahtır ölüm. Ya kısmasını biliyorum, neden kısayım?
Sen dedin ya biraz fazla.
Sana dedim ben sana.
Ee sen kıssana.
Ya senin sesin ha, ha tamam anladım. Benim kafa benim kafa
<laughs> Allah'ım ya. Heyecanlandı, yeni mikrofon aldı. Birlikte aldık da daha doğrusu. Ben de gittim yani.
evet.
Servisi bıraktım, onunla beraber gittim.
Benim bilgisayarın mikrofonu artık çok pis ses alıyor ya. Çok acayip iğrenç. Yani.
Evet yani.
Şimdi biz e, eve waypoint atladık kanki. Nasıl evi bulacağız?
Ya oğlum bırak sen ya. Ne ilgilendiriyor el alemin derdi.
İyi de bizim evimiz.
Silmedin mi? Silmedin değil mi sen mod?
Bir ara Forge Update yapmıştım da. Forge.
Tekrar. Verdim oğlum ben sana, yüklersin.
Yani modları sildim önce. Yani şu an evi kaybettik.
Bende var.
Ne? Ha, işaretledin mi sen?
Hayır.
Evi.
Hayır.
Ne yapacağız?
Ama M'ye ay dur. E S C. Şey X'e X'e basınca görebiliyorum. Ev şu tarafta, evet. Bas.
Sen görüyorsan sorun yok.
Dur. Ama bir tane atayım ben gidip. Sen git, ben şey yapacağım. At, e, mağara buldun mu? Bir konuşamadım mı? Ha, mağara buldun mu? Şey çağır. Beni.
İyi tamam, ayrılıyoruz.
Evet, ben eve e, bir şeyler yapacağım. Yanlış anlaşılmasın, bir şeyler yapacağım.
İçin fesat senin. Bir şey yanlış niye anlaşılsın? Senin için fesat.
Lan evi bulamıyorum lan. X, X, M.
Ya oğlum W hızlı basıyorum. Niye koşmuyor?
Basıyorum da ev yok.
Niye koşmuyor?
Evi bulamıyorum lan.
Evi mi bulamıyorsun?
Ha.
Eyvah eyvah. Ben buluyorum. Game Mode bir.
La oğlum ben yapayım bari ya. Sen ne kadar tombiş bir şeysin ya.
Yalnız hakikaten evi kaybettik. Aa, mağara buldum. Bulmamış.
Sen, sen mağarada gezin, ben evi bulmaya çalışıyorum.
Ay, mağara. Ama şimdi Game Mode'dayım. Ne bağırıyorsun lan? Neyse. Abicim.
Oğlum nerede lan ev?
Aynen, evi bulmamız lazım önce. Ya benim aklıma tüküreyim.
Yok gitti. Buldum lan.
Buldun mu?
Yo. Keşke. Ha, sen ara bir yerler bul. Beni çağır sonra.
Aha buldum, evi buldum.
Hadi lan.
Vallahi bak.
Yalancını.
Yalancı ölsün.
Hadi. Çek beni yanına.
Gel kardeşim.
Hem gece de oluyordu lan, güzel. Çeksene.
Çekiyorum. Allah Allah.
Hı. Dur ben atayım ben buraya. Ev nerede? Kapı nerede lan? Kapısı yok benim. Oha ya, bir daha dolanıyorum ya.
Şş.
Cuppa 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 gel yatak.
Oğlum. Şş. Şş, benim sesimi sus.
Niye?
E, sen, sen de yapıyorsun, bana da geliyor ses. Eko oluyor, anladın mı?
İlk bu adamım tamam.
Bu ne lan?
Allah. Ben G modda olduğumu unutmuştum.
Lan bunu nasıl şey yapıyoruz, kapatıyoruz?
Neyi? Yatağın nerede?
Euro. Hani euro şey yok. Real T iki nasıl kapatıyoruz?
Direkt kapat oğlum.
Nasıl kapanıyor? Oğlum altta çıktı, altta.
Kalsın orada, ne olacak?
Kapatak gitsin ya.
Kapatmanın yok. Bilgisayarı kapatacaksın o zaman. La.
Ha, neyse şimdi bilgisayarı <laughs> kapatmayalım.
Ben hemen G mod değiştireyim. Mode sıfır.
Şimdi oldu mu?
Oldu.
Ben biraz açayım. Şimdi?
Tamam oldu tamam. Hadi yat.
Evet tamam.
Hadi yat.
Bir gelsene.
Ne yapacaksın?
Gel, gel bir gel. Şş, dur. Şuna bir bak, düzenli mi?
Derken?
Yani her, her şey sırada mı yani? Hiç boşluk yok değil mi aralarında?
Yok.
Heh. O zaman mod işe yarıyor.
Oyunun sesini kıs. Oyunun sesini kıs.
<laughs> Oha hepsi yüz lan.
Aç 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 kaldım aç.
Videolar. Ey! Ben nasıl? Uy. Oh my god. Of. Vallahi bir güzel açıda yaptım. Çık lan yatağımdan. Hadi mama hadi hadi.
Ha? Elinde kazmayla yatmışsın. <laughs> Hadi. Şimdi
Hadi gidelim adamım.
buraya V point atayım. F
Evet ben de X'e basayım. Yok. C'ye basayım. Heh, C. Yazalım. Ev.
iki O ile.
Nokta. Yok. Rengini değiştiremiyoruz değil mi? Evet.
Burada küçük bir mağara var sanki ha.
Nerede?
Burada.
Mağara mı? Mağara ne arar oğlum Minecraft'ta?
Mağara. <laughs> Ne diyorsun oğlum?
<laughs> İzledin mi?
Aa kömür.
Lan kastı lan.
Kömür buldum.
Ayarı değiştirdim, kastı.
La. Ha. Burada.
Nereye indin lan sen?
Ben karmaşık.
Mağara mı var?
Ben karmaşık bir yerdeyim.
Aa kömür. Lan oğlum.
Anam.
<laughs> Sen kimsin lan?
Kanki. Tanımıyorum seni.
Sen kimsin lan? İş ayrı, arkadaşlık ayrı.
<laughs> Sağ olasın.
Kaç lan? Ha, güzel lan, yirmi şey otuz F P S'deyim ha.
Ben de otuz F P S'deyim.
Ha, biraz kasıyor sanki.
Ben de şu an hiç takılma yok.
Yok ya dönüşlerde falan hani böyle hafiflik gibi bir şey.
O zaman sen dönme.
Nerede bu?
Sen nerede buldun şeyi?
Ne?
<laughs> Tövbe tövbe. Oğlum yanlış anlaşılıyor lan. Demek
Oğlum senin için fesat. Yanlış anlaşılan bir şey yok.
<laughs> I see. I see ben.
Sopa istiyorsun lan, sopa.
Hadi şey neredeydi?
Ne?
Mağara.
Hangi mağara?
Dedin ya ben mağara buldum.
Ha oydu. Sanki dedim zaten.
Hayır şeyde. Hani evi bulamadığımızda.
Ha. Oo, o. At, ha.
Hadi canım.
O daha çok uzakta o artık.
Oğlum ev ha.
Kanka.
Ne? Kankam benim.
Biz güya madene gidecektik ha.
E, ma madene gitmeye çalışıyoruz. Bak vurma seni var ya öldürürüm bak bende bu var ha. Bak bende bu var ha. Bak, bu var. Hii, ay! Lan sen benden habersiz. Vay.
Ne oldu?
Benden habersiz şey yaparsın ha.
Ne yapalım?
Ee, aklıma gelmiyor o yüzden böyle geliyor. Ne yaparsın? Şey yaparsın şey şey.
Ne yapalım?
Şey lan. <laughs> Lan yanlış anlaşılıyor. Ana. Yanlış anlaşılıyor cidden ya. Şey ne abi ya? Millet sor sorar şey ne? Şey ne? He? Orada mısın lan?
Buradayım buradayım.
Burada ses var lan. Bak benim internet biliyorsun.
Evet.
Arada bir kaçamak yapıyor. Ay, ama hızı güzel de kaçamak yapması çok kötü.
Senin ilk şey şey sevi ben. Neyse.
Aa buldum. Mağara buldum. Mağara buldum. Mağara buldum. Mağara buldum. Creeper. Hastır. Al adamı mal al patlama. Astır.
Allah belanı versin.
<laughs>
O ses ne lan?
Ana bu ne lan? Ses geldi.
Aynen. Topla topla topla.
Oo. Sen onları topla ben gidiyorum.
Kömür önemli ya, kömürsüz olmaz. Benim F P S'm niye düştü gereksiz bir şekilde?
Oo bana sorma. Ben uzman değilim. Bilişimciye sor.
O Şimdi ne diyeceğim? Hocam benim ben video çekerken F P S'm düşüyor. Neden?
Hoca efendi. <laughs> Hoca efendi benim şeyim düşüyor. <laughs> Tövbe yine yanlış anlaşılıyor. Tövbe ya ben yanlış anlıyorum sana.
Sen yine aldın başını gidiyorsun ha. Ana bu kadar mıydı la? Gece oldu sandım.
Ben neredeyim lan?
Ben çıktım.
Oğlum beni bul lan.
Seni niye bulayım? Sen beni bul.
Kayboldum lan ben.
Küçük işte. Kısa.
Kayboldum oğlum.
Dengeli olsun. Ne oldu? Kayboldum.
He.
Kayboldunuz mu? Çıkmak mı istiyorsunuz? Bize ne ya?
Bize ne onu? <laughs> Tövbe.
<laughs> Bize ne ya? Bize ne yani? Kısaca.
Biz bir daha küfür etmeyelim.
Sen neredesin şu an?
Kayıp mı oldunuz? Çok mu yalnızsınız?
Çekiyorum, yanıma çekiyorum.
Şey oğlum ben kaç dama ana.
Var ya ben olmasam sen ne yapacaksın?
E.
Ya oğlum
Üç, altmış üç tane şey yaptım lan.
ne?
Taş. Taş. Ha, altmış dört oldu şu an.
Bu ne? Aa, mağara mı acaba?
Aa,
Değil.
ben buldum sanki.
Ben de buldum sanki.
Ben buldum. Buldum bile. Buldum. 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 Vay sulu mulu bir yer la bura. Çok sulu abi buraya.
<laughs> İyice suyunu çıkardı.
Aynen su su çıkarmak demektir. Ne diyoruz ya?
Saçmaladık, hiçbir şey yok.
Hii, attım içeriye.
Seninkine merak ettim ben.
Tövbe tövbe oğlum. <laughs> Ay çık.
Bu ne lan? Bu ne?
<laughs>
Kafamı yemiyorum ha.
Abi cidden.
Oğlum nerelere düştün sen?
Ya dedim ya düştüm ben. Çok kötü yollara düştüm. Araplar yakaladı beni. <laughs>
Ya benim F P S niye düşüyor?
Uf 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 uy ana. Oğlum bu indikçe iniyor.
Ee, tamam her şey güzel.
Vay anasını bu ne? F üç. elli yedinci kattayım. Uf. Vay anasını sayın seyirciler.
Sen nerelerdesin?
Vay ben <laughs> tövbe tövbe şeylerdeyim. Anladın mı?
Hayır.
Anlarsın yani şeylerdeyim ya.
Yan, yanına geleyim mi?
<laughs> Gel gel. Zombi var. Zombiyi neyle öldüreceğim ya? Al sana. Zombilerle omuz omuza alma. Al al al. Al sen öldüre dur, ben de altta demir buldum. Lan hangi tövbe?
Kanka benim kasıyor nedense video ya.
Ya kasın bana ne ya?
İyi de videoyu ben çekiyorum.
He o da doğru. Kasmasın. Ne yapayım? Ay ay iskelet. Ay! Ay!
<laughs> Sen
Ana! Lan kılıcım da yok var ya. Oo, baba gibi öldürdüm aynı.
baba gibi diyor.
Ana creeper. La demir. Astır. Patlama uç.
Oğlum küfretme lan, ne küfür.
Lan vuruyor vuruyorum işlemiyor. Ben burada mıyım?
Of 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 of. Yardım edin. Dua.
Ben hatta mıyım?
Hattası.
Creeper'ın dibine girdim, bir şey yapmıyor Creeper.
Of çok pis kastı.
Beni görebiliyor musun sen?
Lan oğlum ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Beni görebiliyor musun?
Oğlum ölüyorum dur.
Astır. Ananı s**tı.
Oh değiştirdim oyunu.
Aaaa!
Patlayın lan! Oğlum bir mağaraya girek dedik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Ana! Ay! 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 Ana demir.
<laughs> Oğlum ya. Neredesin sen? Çok pis kastı benim ya.
Aras game mode al. Beni, beni game as.
Yanlışlıkla çıktım. Niye kastı ya? Karmaşık bir durum. Şu an çok pis kastı.
Oğlum.
Çıkmışım.
Demir doluydu ya.
Öldün mü?
Öldüm. F sekiz.
Şeylerin gitti mi, itemlerin?
Gitti.
Nasıl gitti lan? Ben kod girmiştim.
Yok ya gitmedi.
Ana. Allah'tan game mode'u aldım kendime ha. Çok zekiyim ben.
Orada mısın hala daha?
Evet, hala oradayım şu an.
Çek beni. Çek çek. Bak, namussuzlara bak ya. Hadi çek beni.
Tamam, bir dakika.
Ya oğlum orada ne güzel demir doluydu ya. Bağırdım. <laughs> Evde acayip bir çığlık aldım. Aa demir. Lan bayağı aşağı indim ben. Nereye indim lan?
Şu an kırk birinci kattayız.
Gel buldum, demir buldum.
Burayı ışıklandırmak lazım. Oo, demir. Hem de bayağı.
Ya oğlum bak bu demirler benim ha. Oğlum ben kırıyorum da hiç gelmiyor. Ha şimdi geliyor. Yok lan ben kırıyorum gelmiyor. Bak. Dur bir dur bir hiç yapma. La oğlum bir dur lan.
Durmaksızın hareket ediyorum. Kendini hoplasana.
Nasıl oldu oğlum?
Ya da çık gir.
Ya oğlum sen yanına çektin ya şey oldu.
Kastı.
Yok.
Takılma. Hii, zümrüt buldum.
Ya sanki işine yarıyor zümrüt ya.
Aynen, doğru söylüyorsun. Boşuna heyecanlandım.
Ya laga girdim ben ya. Acayip laga girdim. Bak şuradaki demirleri al.
Yalnız, yalnız bu kulaklık çok fazla kulağı ısıtıyor ya.
Gel al. Şş, gel gel şu demirleri al. Şş, şu demirleri lan bak başlayacağım ben öldürürüm onu ya bebe ya.
Dur zombi.
Oha ada yüklenmedi lan bende.
Öl lan oğlum, öl artık, öl ya. Senin yaşamın bitmiş artık.
Hadi gel şuradaki demirleri al.
Gel. Geliyorum.
Bak aha şurada. Hoba gıdı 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 gıdı.
Neredesin? Gel lan.
Ha bak şurada.
Hani? Hani? Hani?
Oğlum seni göremiyorum lan ben.
Niye göremiyorum?
Ne bileyim lan. Neredesin lan sen?
Çıkıp geliyorum. Şimdi?
Ya bak. Yo. Ben çıkıp gireyim.
Bence de. Demirleri göremedim ama. Bak, baksana bana.
Oha. Neredesin oğlum ya?
Arkandayım.
Hayır. Böyle demir varmış lan.
Tüküreceğim. Tüküreceğim ama ha.
Ay ay ay.
Oğlum daha demin acayip çığlık attım ya. Boğazım ağrıdı oğlum. Su da yok yanımda. Dur ben su alıp geliyorum ha. Bak sakın bir şey yapmayın. Tamam mı?
Tamam an, an, en fazla demir alırım sen.
Tamam. Seni göremiyorum burada. Tamam ben geliyorum.
Görme beni gör.
Heh geldi kendi. Neyse almıyorum lan. Ya yapma. Gör, görmeye de başladım seni. Artık ben görebiliyorum.
Artık gözlerim açık.
Evet. Gel benimle. Hii, lan, lan. Oğlum yine öldürme seni var ya. Bu sefer senin ben ananı var. Anan yanımda uç. Aa!
Kayıp var mı kayıp?
Ayıp yok.
İtemlerin gitmedi değil mi?
Yok.
İyi o zaman kodu yazmam gerekiyor.
Lan şu an boğazım ağrıyor ya.
Öyle bir korktu, öyle bir çığlık attı ki.
Lan oğlum kaç kişinin arasında bir an kendimi buldum.
Kanki.
Ha.
Dur, şimdilik bir videoyu durduruyorum. Bakayım sesim ne kadar çıkıyor, bir de bakayım dakikaya, tamam mı?
Ha dakikaya bakıyoruz. <gasps> Altın, altın.
Ben çıkıyorum. Dur, durduruyorum videoyu, dur.
Dur altın.
Döndüm arkadaşlar, hemen devam ediyoruz.
Gel gel gel. Spawn buldum.
Geliyorum.
Ay.
Neredesin?
Ay ay.
Öldün mü?
Hayır.
Tamam geliyorum.
Zombi doldu.
T P nerede? Nerede? Ay! Ne işin var lan?
Hadi bir, iki, üç basın.
Kim tutar seni bas kaza.
As.
Kanki P V P kapatacağım bir dahaki sefere ya.
Aynen ha güzel olur. Ay sizin haysiyetinizi ben.
Hayvan oğlu hayvanlar, terbiyesiz hayılar. Sen de ne kro bir insansın ya.
Oy oy.
Şuradaki ya. Sen ne kro bir insansın.
Allah'ım tek kaş ya.
Aha spawner.
Lan arkada ne yapıyorsun lan sapık?
Şöyle.
Oğlum sen videosusun değil mi?
Tamam. Evet şu an aldım. O demir çıktı. Sen onları hallet, ben sandıkları boşaltayım. Ne yapıyorsun oğlum? Spawner'ı kır.
Büyük kitabını versene be.
Oğlum terbiyesiz, yürü git ya.
Oğlum öleceğim lan ben. Öldür şunu. Büyük kitabını versene be.
Ne yapacaksın?
Bir bakacağım ne var o içinde.
Ah.
Bakayım.
La.
Tamam.
Tamam bunu almışsın. Kanki bu bölüm şey mağarayla mı? Aa demir.
Tabii oğlum madene geçeceğiz. Madenimiz yok.
Aynen lan.
Diamond bulduk mu var ya.
Of ne güzel, ne bir sevinirim. Ama onu ben alayım lütfen Diamond.
Tamam tamam.
Çünkü her en güzel şeyleri hep sen alıyorsun. Bana kömürler düşüyor.
Ha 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 ha. Kötülük.
Aa on üçüncü kata inmişiz lan.
Tabii oğlum. Ben o yüzden diyorum diamond. Dur bakalım.
Ben de diyorum.
Bir. Kaç blok? Bir. iki.
Oo.
Üç. Üç blok lan. Bayağı büyük.
Oo. Şey bile buldum, Kızıltaş.
Bak. Kızıltaş. Tam da şeyim bitti ha. Gelin. Bağlantı gitti, çok iyi. Şimdi. Oyundan niye çıktı bu şimdi? Bekleyin, biz geliyoruz.
Ben şu adamlara.
Tamam, videodayız. Arkadaşlar bağlantı gitmiş Kamuran'ın.
Var ya ben şu şeycilerin, şeycilerin, <laughs> sağcıların. Dur bir dakika.
Daha bu oyuna girecek.
Allah.
Dağıttı ortalığı.
Mikrofon.
Creeper!
Oğlum.
Gelme. Ayol
Server kapalı mı? Kapalı mı? Bir şey diyor.
beni beni görmedi salak. Gelsene.
Al. He.
<gasps> Ölüyorum.
Ha, şu an gelebilirim.
Ah.
Hamachi şey yapıyordu.
Korktum ya.
Çalışmıyordu. Heh, geldim.
Oğlum ay olay arkamda patladı lan.
Geldim pampa. Ay ben rahatım kardeş.
Kastım. Neredesin sen?
Ben mağaradayım. Ben mağaradayım. Arkandayım. Hii, anam lava gideceğim. Tam kendime gelmedi çünkü donuyor. Donmuyor da. Şeyde. Adını sen söyle. Derler ya öyle. Ne gıcık kabaram lan. Ne bileyim ben. Aa, Emerald.
Emniyet ne lan?
Ee, videoyu bir beş dakika durdur.
Niye?
Durdur dedim.
Peki.
Bilmişim.
Tamam girdik. Lag'a girmiş arkadaş.
Dur kapa kapa kapa.
Oğlum.
Açmıyor ya. Yarım saat sonra açıyor.
Tamam şu an hala videodayız.
Neyse hadi videoda bak ya. Ha şu an geldi yine.
Tamam.
Abi ne laglı bir server ya.
Ya kanka bu sezon bitsin yeni server açarız. Sen kafanı yorma.
Modlarla survival yapalım.
Kaç bölüm çekmeyi düşünüyorsun?
Kaç? <laughs> beş bölüm.
Yok artık. O kadar da değil. Dünyanın klima uzmanı Daikin. <gasps> Git git oğlum git git. Allah belanı.
Çek lan yanına.
Yukarıda spawner var büyük ihtimal.
Oğlum ben boya buldum lan bir sürü. Ha, hepsi de mavi. Evet, çek yanına ya.
Çektim.
Yo ben gitmedim.
Aa ben senin yanına geldim. Allah kahretmesin beni ya. Sen
Kahretsin. <gasps> Aa, cennet.
Cennete düştük biz. Bu bizim ne? Ha, bu bizim geçtiğimiz yer. Sen neredesin? Yanlışlıkla senin yanına geldim.
Oh. Ben vallahi <laughs> kaçtım oradan.
Aha var, buradayız, tamam, hatırladım.
Hadi. iki üç birim gitsem var ya lavdayım.
Ben buralar falan yol yaptım böyle. İleri gidiyorum. Ya kasma be arkadaşım ya.
Ay bende de kastı be.
Ah tamam.
Lan öleceğim lan.
Ben de lava düşeceğim diye korkuyorum. Kasıyor çünkü. Zombi sesleri geliyor sen.
Koyun.
Allah belanı versin hayvan oğlu hayvan. Korktum ya. Oğlum sen ne terbiyesiz bir çocuksun ya. Oğlum sen değil.
Ben mi? <laughs> Oğlum.
Ha sen ne terbiyesiz. Yan da gör bakayım benim halim. Ödüm koptu lan. Şimdi şu gereksizleri at abi. Kömür ha burada. Korktum bir.
Diamond Diamond buldun mu bir şey?
Yok, hala araştırıyorum. Şimdi siz böyle, sen böyle, sen böyle, sen böyle, sen böyle.
Ha yine Emerald. Abi Emerald ne var ya?
Emerald, Emerald ne demek? Bana söyler misin?
Ya hani ticaret var ya.
Ticaret mi?
Zümrüt zümrüt ya. Ticaret için. Aldım birkaç tane. Üç tane Emerald'ımız var. Ticaret için belki bir şeyler vardı.
Allah Allah. Neredesin sen?
Hii, senin ben ananı.
Neredesin sen?
Aa! Ah, ben kuyudayım.
Geleyim yanına.
Ay gelsen. Niye bir gelmedi? Ne bileyim ben ya.
Dur şuraları bir araştırayım ben.
Uf gel gel. Gel.
Geliyorum.
Gel.
Gelemiyorum. T P.
Niye?
Nerede?
Lan çık. Abi dibime giriyorsun, nasıl vurmayayım sana ha?
Bir dakika. Ama ne yapayım? Teleportlanıyorum sana. Sen de biraz bana hak ver ya. Hemen inf yargısız infaz. Yalnız teleportlandım mı? F P S ani bir düşüş yaşıyor. Heh, geldi şimdi.
Ay yine Emerald. Cidden bu ne ya? Oğlum Emerald gibi bir diamond olacak. Oh, ay elmas elmas. Türkçe e, biz gavur değiliz.
Türk, Türkçe konuşacağım diyorsun, Emerald diyorsun. Nasıl olacak?
Biz gavur değiliz. Kaç elmas e, şeyin var?
Bir tane.
Neyin?
Zümrüt.
Zümrüt demiyorum ben.
Ne?
Demir.
Demir. otuz tane.
Lava düşüyorsun.
Yok kardeş.
Adam Müslüman sadece. Herkes kendine Müslüman diyor. on dokuz dakika olmuş biliyor musun?
Az.
As ne lan?
otuz. En azı da.
Oğlum hep birbirimizi ayrılsak mı lan?
Sağ tarafa git. Ben de bu tarafa gideyim.
Yalnız benim meşale bitiyor.
Aa. Ben mesela o senin var ya ben. Ananı. Yurdunu. Dedeni.
Bir dakika bekler misiniz?
O da diamond. Yemin ederim diamond. Allah'ım. Yuppi gel gel.
Bir dakika bir dakika. Telefon çalıyor, ayrıca creeper var önümde. Bir dakika geliyorum ben.
Ana.
Arkadaşlar elmas bulduk. Çık. Dört tane elmas. Benim gitmem lazım yalnız.
Tamam.
Kardeşim hastalandı da onu almam lazım okuldan. Ne yapacağız?
Kapatak.
Tamam. Bugünlük bu kadar olsun.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Senin ananı.
O fazla ölüyordum. <clears throat>
Hadi gel.
Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın. Ha, F üç, ha, F beş. Bay bay.